Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dört günlük aradan sonra bayram bitiminden hemen sonra cumartesi akşamı olarak yirmi altıncı mektubundan okuyacağız Kastamonu Lahikası'nın. Oradan başlıyoruz. Bismihi men tusebbihu lehus semavatu seb'u vel ardu ve men fihinne ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatühü. <clears throat> Bu defa aziz, vefadar ve fedakar sadık kardeşlerim, bu defa çok kıymetdar ve fevkal me'bul umuların üstünde manevi hediyenizden küçücük üç dört mesele hatıra geldi. Manevi hediye, Risale-i Nur'lardan çoğaltılan kitapları Bediüzzaman'a göndermişler de tashih yapsın, düzeltme yapsın diye. Hediye dediği onlar Risaleler. Üç dört mesele hatıra geldi. Birincisi, üçüncü Kerameti Aleviye'de Hazreti Ali Efendimizin Celcelutiye kasidesindeki gösterdiği kerametinde Risalelerde yalnız iki zeyil, iki ek ders vardır demesi, Risale şekline girmiş olan zeyillere, ek derslere zeyil diyor. Sair zeyiller ise hatimeler, ilaveler, haşiyeler, dipnotlar hükmünde görmüştür. İkincisi, iki ayetül kübra'nın virdi ekberinde hatırıma gelmediği halde ehemmiyetli kısımlarını yirminci mektup ile otuz ikinci söz bana ihtiyaç bırakmayacak derecede beyan ve tercüme ettiklerinden niyet ve vaat ettiğim halde tercümesinde istihdam edilmedim. Zaten yirminci mektup, otuz ikinci söz onların bir cihette izahı hükmünde olduğundan tercüme etmeye gerek kalmamış.
Üçüncüsü, Risale-i Nur'un benden ayrılması ve ben de daire-i tenviriyesinden uzak düştüğümden, yani Isparta, Risale-i Nur'la Anadolu'nun aydınlatıldığı ana merkez. Ben oradan uzak düştüğümden bu havali ve Eskişehir gibi, Kastamonu, Eskişehir gibi sair yerleri de onun ehemmiyetli ve lüzumlu bir kısım hakikatlerinden hissedar etmek için inayet-i ilahiye, Allah'ın özel yardımı yeni yazılıyor gibi tekrar ile o kısım hakikatlerin fakat letafetli başka tarzlarda izah edilmelerinde adeta ihtiyarım iradem olmadan beni istimal ettiğini bildim, çok şükrettim. Bu cümleyi okuyunca üstadın şu beyanı hatırıma geldi. Bazı talebelerine diyor ki Üstad Hazretleri, kardeşlerim, siz kendi iradenizle bilerek ve isteyerek hizmet ediyorsunuz. Ben ise gayri şuuri istihdam olunuyorum. Bu çok önemli bir nokta. Yani Bediüzzaman'ın iradesi dairesi dışında Allah onu bazı hizmetlerde doğrudan istihdam ve istimal etmiş. Yani Isparta'da yapmış olduğum iman hakikatlerinin izahını Kastamonu ve Eskişehir havarisindeki nur talebeleri de istifade etsin diye o hakikatlerin başka açılardan, başka suretlerde izahlarını yapmışım. Demek ki ihtiyaç var ki kader ilahi beni bu işte istihdam ediyor demesi üstadın bu cümlesini bana hatıra getirdi. Yani irademden şunu yapayım, bunu yapayım, bu hizmet, şu hizmet demiyor Bediüzzaman. Cenab-ı Hak nasıl istiyorsa beni bu hizmette öyle istihdam etsin diye tam teslim olmuş. Teslim olunca da Cenab-ı Hak onun iradesiyle yapacağı hizmetlerden daha mükemmelini kendisine ihsan etmiş. Evet, devam edelim. Bu defa hediyelerinize mukabil elimden gelseydi yalnız yalnız maddi fiyatına göre her bir risaleye on lira, yirmi beşinci söze yirmi beş altın, belki elmas ve yirmi dokuzuncu söze yirmi dokuz yakut verirdim. Öyleyse verilmiş gibi kabul ederiz. Yani o kadar Risale-i Nur'daki hakikatler değerli ki, yani o günün on lirası şimdinin on bin lirası gibi o kadar değerli.
Elmas veya yakut altın verirdim diyor her bir risale. Allahu Ekber. O zaman madem Bediüzzaman bu kadar elmas gibi, altın gibi, yakut gibi değerli görüyorsa, biz de ona göre değer verip ona göre bol miktarda risaleleri okuyarak hayatımıza yansıtmamız ve etrafımızla da paylaşmamız icap eder diye düşünüyorum. Evet, tevafukta, böyle denk getirmede muvaffakiyetli olan kalem, ulvi kerameti Alevi, yani Hazreti Ali Efendimizin o kerametli olan derslerine göze görünür güzel bir delil göstermiş. Yüz bin maşallah. Hüsrev'in çok şirin ve fevkalade yazdığı hastalar leması ile Esma-i Sitte, yani otuzuncu lema olan Cenab-ı Hakk'ın en büyük isimlerinden Ferdün, Hayyün, Kayyum'un, Hakim'in, Abdülküddüs, bu isimler dersi benim nazarımda elmasla yaldızlı yazılan ve onlar kadar uzun iki mektup sadakat medar hükmünde bana göründü. Risale-i Nur'a çok ehemmiyetli hizmetlerini gözyaşıyla hatırlattı. Hüsrev abinin geçmiş hizmetlerini hatırlattı ve Firdevsi hediyenizdeki Risalelerin harfleri adedince Cenab-ı Erhamur Rahim'in sizlere rahmet, bereket, saadet ihsan eylesin. Amin. Yorulmaz, usanmaz, ciddi, samimi Hafız Ali kardeş. İslam köylü Hafız Ali, Ali abi hitaben söylüyor bunu. Tevafukta, yani benzer kelimeleri denk getirmekte muvaffakiyetli kalemin ile yazılan icaz-ı Kur'an'ın ahirinde, yani yirmi beşinci sözün sonunda senin hakkında Allahümme veffiku fi hizmetil Kur'an vel iman. Allah'ım onu iman ve Kur'an hizmetinde muvaffak eyle olan dua bu defa şüphem kalmadı ki tam kabul olmuş. Umum kardeşlere birer birer selam. Said Nursi radıyallahu anh. yirmi yedinci mektuba geldik. Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Bi adedi hurufi resailin nur ve maanihel mütemethileti fil hevai ve fil efhami ila yevmil kıyam. Amin.
Yani çok güzel bir dua. Kıyamete kadar Risale-i Nur'un anlayışlarda ve havada temessül eden, yansıyan manaları ve harfleri sayısınca Allah'ın selamı ve berekatı üzerinize olsun. Kıymetli bir duayla mektuba başlamış. Aziz Sıddık ve Sadık kardeşlerim, bu defa pek çok alakadar olduğum zatların dört adet mektupları beni o kadar mesrur etti, sevindirdi ve Risale-i Nur hesabına o kadar memnun eyledi ki, güya yeniden o kahraman arkadaşları buldum diye sürur sevinç yaşları çok hüzünlerimi sildi. Evet, dört mektuba dört cevap yazmak isterim ve hakkınızdır. Fakat samimi ittihadınıza, birlik beraberlik ruhunuza binaen birle tek mektupla iktifa edildi. Ayrı ayrı beş altı küçük meseleleri beyan ediyorum. Birincisi, eskiden beri iman kurtarmak zamandır dediğimiz ve ihtiyarım iradem olmadan tekrar ile erkan-ı imaniye dair bürhanlardan, delillerden tahşidat-ı azimeyi çok büyük yığınak yaptığımız çok haklı ve lüzumlu olduğunu zaman gösterdi. Size bir ay evvel manevi bir muhaberede, manevi bir konuşmada Risale-i Nur'un azim tahşidatına, iman hakkındaki yaptığı yığınaklara dair gaybtan gelen bir cevabı yazmıştım. Bazı zatlar o fıkrayı Ayet Kübra Risalesi'nin ahirine ilhak etmişler, oraya dahil etmişler. Yani siz de Ayet-i Kübra'nın arkasına o manevi alemde yapılan sual cevabı koyabilirsiniz oraya diye kapı açıyor. İkincisi, Şamlı Tevfik kardeş. Senin mektubun beni derinden derine hem müteessir hem müferrah eyledi. Sende bir hayırlı tahavvülat bulunduğunu ihsas etti, hissettirdi. Merhum Hafız Ahmet'in akrabasına benim tarafımdan taziye ile beraber de ki, bir iki ay evvel birdenbire dua ederken en has akraba ve en halis talebelerin dairesine Hafız Ahmet girdi.
benim de bu dairede hakkım var dedi gibi hissettim. Onu o has daire içinde her vakit manevi kazançlarıma hissel olmak için bıraktım ve öyle de kalacak inşallah. Ve anladım ki ikiniz bidayeten Hafız Ahmet'le Şamlı Tevfik sen beraber Risale-i Nur'a hizmetiniz içindir. Onun için duada Hafız Ahmet o şekilde girdi. Bu arada bütün dostlara selam. Üçüncüsü, Sabri kardeş, bu Bedri Köyü imamı Sabri Hoca. Kıymettar Hulusi'nin mektubu hem Hulusi'nin hem beşinci şuanın ehemmiyetini ve kıymetlerini gösterdiğimden çok beğendim. Evet, beşinci şua umumun ve bilhassa ehli ilmin imanlarını tasih edip düzeltip kurtarıyor. Yani daha evvel de ifade ettik ya, beşinci şua aslı bin dokuz yüz yedide yazılmış. Japon Başkumandanı'nın sorularına ve İstanbul'un büyük alimlerinin de suallerine vermiş olduğu cevaplarını, ki onlar kıyamet alametlerinden bahseden müteşabih hadisleri sormuşlar Bediüzzaman Hazretlerine. O zaman otuz yaşlarındaymış. Gencecik büyük bir İslam alimi. Tabi aradan uzun zaman geçtikten sonra beşinci şuanın o aslını ortaya çıkan bir takım gerçekleri dikkate alarak tanzim etmiş ve beşinci şua olmuş. Yani özellikle bin küsür seneden beri İslam alemine ileri karakolluk yapan ve devlet bütün gücüyle İslam dininin muhafızını yapan Osmanlı Devleti'nin bıraktığı, miras bıraktığı topraklar üzerinde kurulan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ndeki uygulamalar Bediüzzaman'ın ta o zaman yapmış olduğu o hadislerin tevilini fiilen göstermiş. Onlardan bahseden çok önemli bir derstir. İlim erbabı olan hocaların, alimlerin, müftülerin o husustaki imanlarını düzelten, kurtaran bir derstir diyor Bediüzzaman Hazretleri. Hem sen hem Hüsrev, Halil İbrahim'den bahsediyorsunuz. O zat Risale-i Nur'un ehemmiyetli bir talebesi ve iktidarlı, kudretli bir naşiri, neşredicisidir. Hem haslardandır.
sabık hadisemizden tam bir ihtiyat ve ciddi bir alakadarlık dersini aldığı kanaatindeyim. Selamımı ona ve rüfakası arkadaşlarına tebliğ ediniz. Bu Halil İbrahim, Muğla'nın Milas ilçesinden olan, otelcilik yapan muhterem bir büyüğümüz, Allah rahmet etsin. O havaldeki Risale-i Nur'un yayılmasında çok büyük katkıları, emeği olmuş. Şairlik tarafı da var. Yazdığı şiirler ve mektuplar Bediüzzaman tarafından bar lahikasına da konmuş. O kitabı okuduğumuz zaman o Milas Halil İbrahim abinin şiirlerini de mektuplarını da okumuştuk beraber. Birkaç tane vardı. Dördüncüsü, Hüsrev kardeş, Hüsrev Altınbaşak bu abimiz, Isparta içerisinde etrafındaki talebelerle Risale-i yazıp çoğaltıp etrafı yayan bir büyüğümüz. Senin mektubun benim meraklarıma, yani Hasan Mustafa'lar gibi bir şifa ve arzularıma bir deva, Mucizat-ı Ahmediye gibi ve ümitlerime bir ziya, ışık, Refet Konyalı Sabri gibi hükmünü geçti. Senin mektubun onlardan da bahsettiğin için beni çok neşelendirdi, sevindirdi. Hem Risale-i Nur'un muhterem bir talebesi ve has dairesinde bulunan ahiret hemşirem validenizin, yani Hüsrev abinin annesinin hastalığı ve ihtiyarlığı seni Isparta'ya celbi, Isparta'ya gelmen hayırdır. Elbette sen onu hastalar ve ihtiyarlar risalelerini okumuşsun. O risaleler benim bedelime onun keyfini sorup teselli versinler. Ben oradaki talebeleri ve dostları dua ile çok tahattür ediyorum, hatırlıyorum. Onları unutamıyorum. Isparta içindeki nur kahramanlarını kastederek onları unutamıyorum diye bir zaman. Umum kardeşlerime birer birer selam ve dua ediyorum. Kastamonu'dan beri mektuplarıyla Isparta'daki Isparta içi ve civar köy ve ilçelerindeki nur talebelerini dimdik ayakta tutmuş ve davaya hizmet, hizmetkar etmiş Bediüzzaman mektupları ve dualarıyla. yirmi sekizinci mektup. Bismi Sübhane ve in şeyin illa yüsebbü bihamdi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Bi adedi hasılı darbi aşirati tekaik Ramazan fi hurufi ma ketebtüm minel resail. Amin. Yani Risalelerden yazdıklarımızın harfleriyle Ramazan'ın dakikalarının aşirelerinin çarpımının toplamı sayısınca Allah'ın selamı, rahmeti ve berekatı üzerinize olsun. Yani sayısız selam göndermiş talebelerine. Aziz Sıddık kardeşlerim, hem mübarek Ramazan, Ramazanınızı, hem inşallah hakkınızda bin ay kadar meyvedar Leyli kadrinizi, Kadir gecenizi, hem saadetli bayramınızı, hem çok kıymetli hizmetinizi bütün ruhumla tebrik ve tes'id ederim. Kardeşlerim, bu defa kutsi kalemle hediyeleriniz, yani yazdığınız risaleler, o kadar beni minnettar ve mesrur etti ki, güya dünyayı ışıklandıracak bir nur fabrikası ve mazi ve istikbali, geçmiş ve geleceği raihayı tayyibesiyle, güzel kokularıyla muattar edecek bir gül fabrikası semadan bizim imdadımızı gönderilmiş. Sanki cennetten özel olarak gönderilmiş Isparta içindeki nur talebelerini kastediyor. Ve benim arkamda kuvveti zahr, yedek bir kuvvet olarak duruyor ve mütemadiyen çalışıyorlar diye mesrur oluyorum, seviniyorum. Yüz binler elhamdülillah. Sabri kardeş, yine Sabri Hoca'ya hitaben söylüyor. Senin fasılalı iki mektubun, aralıklı gelen iki mektubun, hizmetinin makbuliyetine iki şahidi gaybi gösterdi. Senin tabirinle Nur fabrikasına ben de, yani İslam köyündeki Hafız Ali abi etrafındaki nur talebelerine elf elfi maşallah, barekallah ve fekakallah derim. Yani milyon milyon Allah onlara bereket versin, muvaffakiyet versin derim. Sen ile Sıddık Süleyman, bu Barla köyündeki Sıddık Süleyman, benim nazarımda ve fikrimde ve duamda daima beraber bulunduğunuzdan, senin ile konuştuğum vakit omuz omuza ikinizi beraber görüyorum. Masum ve mübarek çocuklarınız duadan hissedardırlar. Hafız Ali kardeş, şimdi geldik İslam köyündeki Hafız Ali abiye. Senin mektubundaki tevazuun, alçak gönüllülüğün ve ihlasın ve Hüsrev'e ait metin övgülerin ve Risale-i talebeleri bir tek vücut hükmündeki kanaatin senin hakkında büyük bir ümidimi ve hüsnü zannımı tam kuvvetlendirdi. Risale-i Nur'un iki lütfüleri ve Mustafa'ları ve Hafız Ali'leri küçük Sabri olan Nurettin ile beraber has talebeler dairesinde Ramazan feyzine, manevi kazançlara inşallah hissedar kabul edildi. Her bir sayfeden birer kıymetli hediye hükmünde olan nüshaların yüzünden ben sana çok hem pek çok borçlu kaldım. Hafız Ali abi hem kendi o işten talif telif ettiği risaleleri bol bol yazıyor, hem talebelerine yazdırıyor, etrafındakilerine, hem de Isparta'nın diğer köy ve ilçelerine dağıtımını yapıyor. Makine gibi çalışmış Hafız Ali abi maşallah. kırk altı senelik ömründe yüz, yüz kırk altı sene sanki Risale-i Nur'la imana ve Kur'an'a hizmet etmiş gibi kısa zamanda çok büyük işler, hizmetler yapmış. Allah ebediyen razı olsun ondan. Hüsrev kardeş, kasem ederim, yeminle söylerim. Benim elimden gelseydi, yalnız bu defa Altın Yaldız'da yazdığın Mucizat-ı Ahmediye mukabil her bir sayfasına yalnız maddi bir ücret olarak birer altın hediye edecektim. Hakikaten ebedi bir gül fabrikasına katip tayin edildiğinize kanaatim katiyet kesbetti. Rabb-i Rahim'e hadsiz hamdü sena olsun. Tasavvurumda Hüsrev, Rüştü bir tek isim gibi olmuş. İkinizi Risale-i Nur'a ait her şeyde beraber biliyorum ve buluyorum. Size Evemen kâne meyten ayetine ait ve birden hatıra gelen ve Sabri'nin iki mektubunun daha gelmeden manevi tesiriyle yazılan bir tetimmeyi ek dersi gönderdim. Bir derece mahremdir, has ve eminlere mahsustur. Şamlı Tevfik, Ayetül Kübra şuanı. Hafız Ali'nin o suç la ilahe illallah ile tevafuklu tarzda bana yazsa iyi olur. Kardeşlerime birer birer selam. Duanıza muhtaç kardeşiniz Said Nursi. Kısa bir mektup daha var, onu da okuyalım. Aziz kardeşlerim, temadi eden, devam edip gelen tahribat-ı maneviye karşısında Lillahilhamd, Allah'a şükür, gittikçe Risale-i Nur'un mucizane mukavemeti ve satveti, şiddeti ve kıymeti tezahüt ediyor. Yani dinsizlik ceryanlarına karşı Risale-i Nur'a yapılan iman hizmetindeki direnç, mukavemet, metanet artıyor.
Dalaletin, dinsizliğin temel taşı ve noktayı istinadı olan, dayandığı nokta olan tabiat tağutunu dağıtıp her şeyi tabiat yapıyor, doğa kanunları yapıyor diyenlere karşı o zihniyeti darmadağın edip Kur'an elinde bir elmas kılıç olarak her tarafta nurları saçar, zulümatı manevi dinsizlik karanlıklarını dağıtır. <clears throat> Fakat dalaletlerin, sapıklığın, dinsizliğin envaı, çeşitleri çoktur. O nispette risalelerin dahi ayrı ayrı meziyetleri, ehemmiyetleri var. Eğer kolay ise tabiat lemasını da bize gönderiniz. Yani Isparta ana merkezi olduğundan Isparta'da yazılmış olan Tabiat Risalesini Ayet Kübra ile beraber Kastamonu'ya gö- gönderseniz iyi olur diye Bediüzzaman Ispartalı nur kahramanlarına bu talebini arz etmiş. Diyelim burada bir derse nokta koyalım inşallah. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İnneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.